Ruby'nin yirmi dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Lycan'dan tam gaz devam edeceğiz bakalım bu bölümde. Sponsorum Playsel üzerinden de Metin iki app alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hem uygun hem güvenilir hem de hızlı teslimat var. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Videolarda, yayınlarda görüp diyorsunuz Halil senden gördüm başladım, senden gördüm başladım. Benden görüp başlayacaksanız eğer aşağıda benim Metin iki partner kayıt linkim var. Oradan kaydolursanız çok mutlu olurum. Bana da destek vermiş olursunuz. Size herhangi bir zararı yok. Tekrar telif dalgası yaşanması durumunda ise bir adet yedek kanal açtım. O yedek YouTube kanalına da aşağıda linkini bırakıyorum. Abone olursanız mutlu olurum. Kanal gümlerse patlarsa duruma göre oradan devam ederiz arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet, videoya otuz iki tane antika elmas basarak giriyorum. Tamı tamına iki yüz otuz bir won para gitti buraya. Bakalım sonuç ne olacak, birlikte göreceğiz. Şöyle yakarak başladık. Yakarak devam ediyoruz. Bunların aslında simya şansı fena değildi. Allah Allah. Yaka yaka gidiyorsun hocam. dörtte sıfır. beşte sıfır. E, ebesinin nikahı sıfır yani. Bu nedir? Ne yapıyorsun ya? altı tane simya bastım. altı taneden bir tanesi geçmez mi? Bu nedir? yedide bir gidiyoruz. sekizde bir. dokuzda bir. onda iki. Orana bak hocam. Orana bak, orantıya bak. Yani en aşağı bir sekiz dokuz tane mitsi alacaktık ki. Bir şeyler dönseydi abi, yok ya. Çok felaket. Çok değişik bir oran. Bug'a girdi arkadaşlar. Ya geçirme bug'ına girecek şu anda ya da zarar bug'ında devam edecek. Çok felaket zarar ettirdi ya. Bu nedir ya? Sen ne yapıyorsun ya? sekiz tane mitsi geçmiş. Bakalım efsunlarına. altıda altı var mı? Çift beş büyü seteri olmaz. Çift beş büyü seteri olmaz. altıda altı da yok. Şimdi bu elmaslardan anlık olarak yetmiş won zarar var. Hiç yanmazsa Miko geliyor bu arada. Hiç yanmazsa Miko gelecek ya. Çok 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 zor bir oran bu arada da. Şöyle bir tane ooo. Şimdi bir tane efsanevi aldım. Ben bu elmasla biraz uğraşacağım. Bu elmas beni harbi sinir sistemimi bozdu. Şimdi bu Mitsi'ye geçecek dedim, geçmedi. Ya ben böyle bu gidişle bunu bir Miko falan atarım yani. Hakikaten cidden sinir sistemim bozuldu bak. Geçeceksin kankacığım sen şöyle bir Mitsi'ye. Senin falcı olduğunu duydum. Bana kaderimi söyle. Bugün biraz şanslı günündesin ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Yok ya, ben gerçekten inatlaşacağım bu olayla. Cidden sinirlendim. Aşırı sinirlendim ya. Olmuyor böyle. Geçeceksin kanka sen. Benim çarda bir sıkıntı mı var? Bende mi bir sıkıntı var? Çözemedim hocam. Elmas bitti zaten piyasada artık. Bak. Zor bir şey değil. Mitsi oluyorsun. Allah Allah. Ya sabır ya Allah ya. Ben bunu geçireceğim ya. Acayip derecede gıcık oldum ya. Bu geçecek bu item. Yok, geçmiyor. Geçmiyor. Vallahi geçmiyor. Çıldırmalık bak. beş kere bastık. Geçmiyor. Dur şöyle yerini falan değiştireyim. Yeni elmas aldım geldim.
Allah Allah. Ya gerçekten bu oyunda bug'a girme olayı mı var? Bana mı öyle geliyor? Hah sonunda. Var mı efsunun yok. Tamam. Abi Allah ne verdiyse basıyorum. Valla bu elmas beni gerçekten tilt ve pilt etti. Pilimi bitirdi yani. Çok değişik bir durum. Şöyle ortadan gidiyorum. Bir tane geldi hocam. Ortadan devam. Bir tane daha geldi hocam. Yandan devam. Sağdan devam. Soldan. Ulan şu da geçseydi ben bunu net Miko atardım ya. Vallahi Miko atardık. Terto geldi mi? Of. Ya Terto gelseydi Miko gidecektim ya. Yok aga ya, patladık vallahi patladık ya. elli beş tane kırmızı kurt ruhu kitap aldım geldim. Münzevileri falan hep pazardan alacağım arkadaşlar. Çarda marka murka hiçbir şey yok. O yüzden pazardan almak zorundayız. Şöyle bir elli beş tane münzevi tavsiyesini alalım isterseniz. on beş tane aldık. yedi tane aldık. Şöyle en düşük bireysel fiyattan vuruyoruz bakalım işte toplamda elli beş adet almamız gerekiyor. Evet, elli iki tane olmuş bu arada. Şöyle bunu da alsam kaç oluyor? elli beş oluyor değil mi? Tamam, okey, süper. Bir de kötü ruh çekelim böyle aynı şekilde elli beş tane pazardan. Bunlar da yine aynı şekilde şöyle altmış tane alabiliriz. Çok da önemli değil. Zaten diğer skill'ler falan da açılacağı için her türlü bize lazım olacak. Şöyle altmış tane de kötü ruh kovma kağıdı aldık. Hadi o zaman skill'leri bir Perfect Master yapalım. Daha doğrusu kırmızı kurt ruhunu. Zen fasulye alacağız. Zen fasulye unuttuk bu arada. Zen fasulyeyi de alalım. Böyle iki yüz tane de zen fasulyesi alıyorum. sekiz, sekiz, on altı won'a falan tekabül edecek sanırım. elli yedi tane de ruh taşı alsak yeter hocam. Şöyle aldık. Tamamdır. Şöyle kırmızı kurt ruhunu basa basa gidelim bakalım. Haydi bakayım. Umarım X P yeter. Yani X P yetmez diye ikinci köye getirdim hesabı. Bir tık böyle hani X P kasarız diye. Sandıkla da kasabiliriz de. Oğlum X P hiç yetmez lan. Bu ne böyle? Oyda. X P abi karınca yiyen gibi çekiyor. Çok fena çekti X P. Üf. Ben bu kadar beklemiyordum. Vallahi çok fena çekti. Bakayım bir M kaç oldu bu arada? Şöyle bir açalım. M sekiz olmuş. Büyük ihtimalle yetmeyecektir. Yeteceğini düşünmüyorum. Şimdi okuduk mu kaç oldu? M dokuz oldu. Yani toplamda bir aslında yetebilir lan. Dur bakayım bir yani. Son son kurşunda yetebilir ha. X P dur bakayım bir. Ya çok az bir şey kalacak. on B K'mız kaldı mesela şu anda. Dur bakayım, bir tane okuduk. Bir tane daha okuduk. Bir tane daha okuduk. Ucu ucuna yeter ya da yetmez bu. beş B K, dört B K. Yok abi. Çok az. Çok az bir X P kaldı. Hallettim. Son bir B K kaldı zaten. Okudum diğerlerini. Birazcık da X P kastım. Şimdi bakalım ne veriyor bu hocam M onda. iki yüz kırk altı S T R altı delici veriyor. Görüntüsüne bakalım. Görüntüsünde bir cacık pek yok yani. O zaman iki yüz kırk altıya altı idi. Şöyle e, Grandmaster hayırlı olsun.
iki yüz seksene yediye yükseldi. Bir de bunun görüntüsüne bakalım. Bir değişiklik var mı hocam? Evet, bir karakter attık geldik. Bakalım görüntüde. Birazcık böyle şey şimşek çaktı. Yine aynı görüntü de sadece şimşek efekti gelmiş. Neyse, bunu dediğim gibi P'leyelim. Bir adet kusursuz yakut alıyoruz ve takıyoruz arkadaşlar. Hesabın ilk simyası kusursuz yakut olarak takılacak. Şöyle simyayı göstereyim size. Savunma, ort direniş, S T R'li. Böyle tercih ediyorum. Eğer e, Netis'e girdiğimde baktım kurtarmıyor. O zamanki tarihte zaten kan ritüeli eventi falan filan gelecek. Kerpeten illaki elimize eventlerden ücretsiz geçer. Bir adet kerpetenle bunu sökeriz. Çift dört S T ya da S T R ort savunma bir şeyler falan filan takarız duruma göre. Şöyle kusursuz yakutumuz hayırlı olsun. Hazırda artı altıya basılmış. İlk simyam zaten ilk başta V S falan da atacağımız için işimizi görür. Ort direniş de işimize yarar. Şöyle takalım. Haydi bakalım. İlk simya takıldı. Yakut muhabbetine skill'i unuttuk. Skill'i bir perfectleyelim hocam. Grandmaster'daydı şu anda en son. Bunu hemen okuyayım hızlı hızlı. Hatta bir tane hemen sizle basayım bakalım geçecek mi? Ondan sonra Grandmaster on yapalım. Birlikte perfect atarız. Evet. Kırmızı kurt ruhunu Grandmaster on yaptık bakalım. Şimdi güç ne alemde? Saldırı gücü üç yüz seksen dokuz. Derecesi dokuz. Şöyle bir tane perfect'e vereyim bakayım sizle. üç yüz seksen dokuza dokuzdu değil mi? Aklımda da tutayım. Bakayım P'de kaça yükselecek? Geçmedi ikincide. Üçüncüyü okuyorum. Ya biraz zorladı bu arada harbiden şey. Ruh taşları yani zor geçti. Bana biraz öyle geldi. Normalde bu kadar zorlamıyor. Ha, Perfect Master oldu, evet güzel. Hemen şöyle. Gerçi dereceyi basmasaydım keşke. Derecelik bir olay yoktu artık, el alışkanlığı. dört yüz yirmi üç S T R'ye on derece olmuş arkadaşlar. Yükselecek bu arada bu şeyle. Zekalı itemlerle falan yaktığımızda yedi yüzü falan görür diye düşünüyorum. Görüntüye de bakalım bu arada. Perfect'in görüntüsüne bakalım. Şöyle. Aynı lan, hiçbir değişiklik yok. Hadi bir kuşak yapalım arkadaşlar ya. Biz bu kuşak işinden az buçuk anlıyoruz. Şöyle bir tane yirmi dört emiş U bandı var. elli sekiz on, fiyatı da gayet uygun. Şöyle çektim bakalım ben bu U bandını. Sordum, dedim ki çoğu bandından sonra en değerli kuşak hangi kuşak dedim. En gözde kuşak U dediler. Haydi bakalım, pamuk eller cebe. Geldi geldi hocam geldi. yirmi beş emiş geldi. Seyret ya, sadece seyret. Seyrediyorsun, olmayacak bir şey değil. Yeni emiş oranı yirmi dört. Olabilir. Olabilir hocam, yirmi dört olabilir. Olabilir, olmayabilir. yirmi dört olabilir. Seyret diyorum ya sadece sana, izle. İzle gör. yirmi dört. yirmi dört geliyor. Geliyor ve gördüğünüz gibi yirmi beş emiş, hayırlı olsun. Olmadı. Arkadaşlar ben dejavu olmak istiyorum şu anda. Olursa dejavu olacağız. Bakalım. Bizim bedenselde yirmi dört emiş çoğu yirmi beşe atmıştık. Çok da zorlamamıştı. Toplamda şu anda sekiz kuşak gitti. on bir kuşak daha var. Bedenselde var. O umut ışığı var. Bedensel yapar, yapar bu işi, yapar. Bence yapar hocam.
Vallahi yapar. Şöyle yirmi beş doğru kuşak değil mi? Vurdum, geçmedi. Geçecek ama. İlla ki o geçecek hocam. İlla ki geçecek. Şöyle vurduk. Geçmedi. Hadi bedenselim ya. Vallahi yaparsan sen yaparsın. Başkası yapmaz bu işi. Hadi yavrum. Hadi çiçeğim benim be. Bak bayağıdır da girmiyorum sana. Bayağıdır girmiyoruz. O şansların birikmiştir artık içinde. Dışa sal o şansların hepsini. yirmi dört. yirmi dört. yirmi dört. Son kuşakta yirmi dört. Evet. Gelmiyor abi. Gelmemekte ısrar ediyor. Şamana şöyle aktardım arkadaşlar kuşağı. otuz bir M'de para veriyorum. Totem değil mi? Dur bir kuşak daha arttı bu arada, onu da verelim. Şamancım şöyle kendini bir kutsuyorsun. Veriyorsun ejderha yardımını, bilmem neyini falan filan. Her şeyini veriyorsun. Efektleri falan açıyorum bak. Yap şu sporu be. Allah'ını seversen şaman. Sana güveniyoruz. Sana güveniyoruz şamanım. Şamancım sana güveniyoruz be. Vurdum şamanımla yirmi dört dedi. Vurdum şamanımla yirmi dört dedi. Bir tane daha vurdum yirmi dört dedi. Hadi be şaman be. Yap şu sporu be. yirmi dört dedi. yirmi dört dedi. yirmi dört dedi. Ayvayı yedik sanırım yine. yirmi dört dedi. yirmi beş demiyor. yirmi dört dedi. yirmi dört dedi. Hadi artık şaman. yirmi dört dedi. Var mı başka kuşak? Bir tane de şurada var. Vurdum bunu da yirmi dört dedi. Geçiremedik abi, yok. Geçmiyor. Şaman da geçiremedi. Bir tane de burada kuşak kalmış. Hadi artık bununla vuralım. Bununla da yirmi dört dedi maalesef. Evet, bu çar yirmi altı level ya. Bunu full kusursuz panel dizeceğiz yirmi altı level'da. Bir de buna full yarı insan dizeceğiz bak. Full eksiksiz yarı insanlı olacak bu hesap. Maksimum çıkabildiğimiz kadar çıkacağız yarı insanlı. Bir tane çelik meşale alıyorum. Lycan'ın yirmi altı levellik yirmi levellik silah falan yok. Bir levelliği alacağız mecburen. elli M'den şöyle çektim hocam bunu. Yeterli won yok yok diyor. Ne yapacağız? Nasıl para yok bende ya? Evet, elli M'ye şöyle aldık. Benim yan hesaplarda arttırma kağıdıdır, küredir falan mevcut. Ben hemen şunu bir seriden beş efsun yapayım. Üstümde üç tane efsun varmış bu hesapta. Allah'ın hakkı üç dedik. on yarı istiyoruz hocam bak. Arttırmayla da yarı insan yakalamışız buna. Hayda oğlum ne güzel efsun geldi. Niye tam oran değil? Çeviklik, delici, yarı. Lan nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Verecek ama verecek. Gösterdi o. Gösterdi mi verir. Gösterdiğinde verir o. İlla ki verecek bunu. Evet. üç tane daha. üç tane daha var. Haydi bakalım. Şöyle vurduk bakalım. on yarı insan gelmedi. Bir tane daha vurdum. on delici var lan. Lan nerede yarım be? Yapma be kral. Vurdum.
Ne gelmiş? Maalesef yakalayamadık. Ama gelecek. on iki tane daha efsun var. Geldi geldi. Şöyle şurayı ortalayalım da bir net gözüksün. Hadi oğlum on yarı insan. Totalde bak. on sekiz tane efsun gitmiş olacak. Artık bir on yarıyı ver. Allah Allah. Ya kardeşim. on yarı insan istiyoruz. Zor bir şey değil. on. Yarı insanlara karşı güçlü diye bir şey yazması lazım. beş delici, beş kritik. iki delici bilmem ne. üç yarı insan. on altı tane daha efsun destesi mevcut elimizde. Artık geldin ya. üç yarı insan verdi tekrardan. Kardeşim. on. Güç diyoruz bak. on yarı insana karşı güç. on yarı insan. beş delici, beş kritik, beş yavaşlatma, on ork. Güzel, hayırlı olsun. Şöyle bir tane kalkan denk getirdik. Çeviklik, blok, yarı, S T R. Her bir şey var. otuz üç won'a beşgeni de şöyle çektik hocam. Kask bulamadık. Kask için beklenecek biraz daha. Şimdi Lycan'da hasarı çeviklik arttırdığı için tahta küpelere baktım. Hiç yarı insanlı yok abi. Maalesef kendim birazcık bir efsun deneyeceğim. Baktım gelmiyor, salarım. Bakır makır falan çekeriz. Şimdi olay bunu beş efsun yapmaktı ki zaten bende bol bol küre arttırma var. Evet, küpe beş efsun oldu. Şimdi yine aynı yerdeyim. Aynı bölgedeyim. on yarı yani getirdiğimiz silahı getirdiğimiz yerdeyiz. Deneyelim bakalım. Üstünde zaten dokuz tane efsun varmış. Belki hiç zorlamaz. Şans abi bu işler. Geleceği de varsa tek efsun da geliyor. Öyle düşünmek lazım. Bir şeytan geldi mesela. on yarı insan. on yarı insan geliyor. İşte bu. İşte bu. beş efsunda. beş efsunda yakalıyoruz hocam. on yarı beş derece. Gümüş bilezik arkadaşlar. Yani en uygunu bu zaten. Hepsi o on yarıların hepsi dört won'dan başlıyor. En azından bunun da ekstra bir beşte derecesi var. Şöyle bunu da çektik. Giydik bakalım. Şöyle bir tane de bakır kolye aldık bakın. kırk S T R'li, delicili, H P'li falan. Bunu da şöyle takalım. Uygun fiyattan aldık bunu da yani. Geri satarken üzmez bizi. Bir işine gireceğim de benim kar etmem lazım arkadaşlar. Şu parlak safirleri full topluyorum. Bakalım full yirmi iki won civarından parlak safir topluyorum ve ben kusursuz safire gideceğim. Ben inanıyorum ki artık bu oyun bana bu saatten sonra bak o kadar app de harcadım, efsun da attım, simya da bastım, zarar da ettim. Bir güzellik yapar. Tatlılık yapar yani. Çift şaman safirler mesela beş yüz altı yüz won diyorlar. Neden olmasın? Her şey olabilir her an. Göreceğiz. Göreceğiz hocam. Ben şu safirlerin hepsini çekiyorum. Full parlak gideceğiz. Bakalım kaç tane oldu bu arada. Arkadaşlar on altı tane çeksem kaç para yapıyor? üç yüz altmış dört won yapıyor. Yani zaten hazır alsan istediğin tarzda bir şey.
En aşağı dört yüz beş yüz won. Çözebilir miyiz? Çözebiliriz. Şöyle yirmi üçlere kadar çekelim. Atalım. Artanları satarız. Sıkıntı yok. Yeter ki bir kusursuz gelsin de. on altı tane parlaktan da kusursuz safir gelsin hocam ya. O kadar da zorlamasın yani. Bizi o kadar da üzmesin. Bir zahmet gelsin. Hadi yavrum benim. Şöyle geldik bakalım. Şöyle birinciyi vurduk geçti. Güzel. İkinciyi vurduk geçti. Güzel. Üçüncü patladı. Okey. Şuradan devam edelim. Dördüncü patladı. Niyeyse bu oyunda bir tane yandığı zaman diğeri de yanıyor abi. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Yananları bak. Oho. Dediğim gibi bir tane yaktığımı çok yakıyor. Tuhaf bir olasılığı var. Dört tane tertopuz mevcut şu anda. Hemen şuraya bir Miko sıkıştırmak istiyorum. Sıkıştı. Güzel. Şaşırtıyorum simyacıyı. Şuradan bir Miko daha istiyorum. Geliyor. Simyacıyı bir daha şaşırtıyorum. Şuradan bir adet kusursuzu istiyorum. Ve kusursuz safir geliyor arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah Efsun gelmiştir. Efsun çok önemli. Bak Efsun'una bakacağım. Şunları Miko vuracağım. Ondan sonra bakacağım. Bir de buradan Miko geldi. Hadi oğlum hadi kusursuz. Geldim üstüne. Savaşçı güç Lycan savunma gelmiş. Hadi be. Miko'ya bakalım. Şaman Sura Lycan gelmiş. Ulan şuna bir tane daha bir şey verseydi. Bir şaman maman bir şey verseydi arkaya. Çok tatlı olurdu da. Yapacak bir şey yok. yedi tane daha kuşak aldım artık son olarak. Geçerse geçer. Yani şu videoda bir yüzümüz gülmedi. Ne yazık ki. Birazcık efsunlar falan Allah'tan kolay geldi de. Bari şu kuşaktan artık bir yüzüm gülsün ya. Hadi hocam ya. Bir geçeceksin ya. Zor bir şey istemiyoruz ki senden. yirmi beş. yirmi beş olacaksın ya. Bu kadar da zor olmamalı. Allah Allah. Allah Allah. Yok. Yok abi yok. Geçmiyor. Evet birazcık üzücü bir video oldu arkadaşlar. Yani birazcık şansımız kötü gitti ama toparlarız. Sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok. Elmastan zarar ettik. <laughs> Safirden zarar ettik. Kuşaktan da zarar ettik. Ulan düşünüyorum nereden kar ettik? Hiçbir yerden kar edemedik. Yakut'u aldık Allah'tan, aradan çıkardık. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki videoda artık geri kalan işlemlere devam edeceğiz. Videoyu da beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.